Yani.
Şimdi e, Galatasaray Trabzonspor maçı var. Tabii Galatasaray üst üste kaybettiği puanlarla yarıştan kopmuş gibi e, görünüyor. Ciddi bir puan farkı var. An itibariyle on bir puan gerisinde Başakşehir'in. Ama tabii Trabzonspor açısından çok çok hayati bir karşılaşma ve böylesine kritik bir maç öncesinde Galatasaray e, önemli bir forvet hattından önemli bir kayıp verdi. Henry Onyekuru bugün itibariyle takımdan ayrıldı, vedalaştı ve Galatasaray'ın konuyla alakalı servis ettiği fotoğraflardan biri işte bu, özellikle çok dikkat çekici. Yani Fatih Terim'in vücut dili, bakışı, Onyekuru'nun duruşu, e, buradan yönetime bayağı eleştiri gider bence.
E gidecek tabii canım. Şimdi yönetim diye bakmayacaksın sırf. Şimdi başkan üst üste hastalıklar geçirdi. Çok geçmiş olsun.
Evet.
Kolay bir şey değil.
Tabii.
E, yöneticiler de geçirdi. Fatih Hoca da korona salgını, onun dışında başkan başka rahatsızlıklar da geçirdi.
Çok büyük bir mücadele veriyor. Başkan yaşam mücadelesi.
Ama işte kulüp personeli meselesi var. Şimdi başka yönetim varken de Galatasaray'da yine şöyle bir sorun olmuştu. Hatırlıyor musun? Alman oyuncu Grosskreutz, faks makinesi falan.
Hı hı.
Abi lütfen ya.
Onu Real Madrid bile yaşadı.
Ya tamam, o transferin son günü son gecesi falan.
Hatırlarsan. E tamam, Grosskreutz de öyleydi canım. Transferin son günü son saniyesi.
Ya niye sona bırakıyorsun? Real Madrid'in alacağı oyuncu bayağı pahalıydı. Grosskreutz değildi yani. <laughs> Önceden al, sanki Grosskreutz bir gün evvel on milyon euroydu da ertesi gün bir milyon euroya düştü faks geç kaldı. Onu, onu geçelim. O şey değil mi? E, Döha kaleci.
De Gea, evet.
Ya dünyanın parası ya. Deli misin onda? Pazarlık çok uzun sürmüştür. Bunda pazarlık edecek bir şey yok. Önceden bakacaksın. Ha ben burada direkt olarak çok büyük hatadır, bu hatanın sorumluları hemen kulüpten ayrılmalıdır demiyorum ama abi Onyekuru senin için ekstra önemli oyuncu. Şimdi ikinci yarıdaki Galatasaray'ın tekrar şampiyonluk yarışına güçlü şekilde geri dönmesini sağlayan işte bir şöyle bir şey yap, kare as yap. E, Onyekuru'yu koyarsın oraya en iyi dört oyuncusu. Hüseyin Cimşir Hoca
Yani geçen seneki performansına ulaşamadı henüz ama ulaşamamıştı. Zaten bundan sonra da ulaşma ihtimali yok en azından bu sezon için. Ama sonuçta özellikle bu yoklukta Andone'nin, Adem Büyük'ün de oynayamayacağını düşünürsek, sonuçta Fatih Terim Onyekuru'ya da çok inanıyor.
bir de hastalık geçirdi o da biliyorsun Galatasaray'a gelmeden önce.
Doğru.
Bir ay ayrı kaldı sahalardan o yüzden.
Tabii tabii. Aynen öyle.
E zaten oynatmıyorlardı da biraz paslanmıştı antrenman olarak ama bence o şartlar için gayet iyi dönüş yaptı.
Yani
Hala ligin en iyi sol ön oyuncularından bir tanesi. En özel oyunculardan bir tanesi.
hayır şimdi
Sadece hızı değil, Galatasaray'dayken üstüne koyup geliştirdiği özellikler var. Geçen sezon daha rahat goller atıyordu evet ama geçen sene de takım daha iyiydi. Şimdi onu da söyleyeyim.
hayır şimdi Fener
Şimdi sorsan Hüseyin Cimşir Hoca'ya Galatasaray'da İki oyuncunun oynamasını istemezsen. Muslera'yı saymıyorum, zaten yok.
Evet.
İki tane olanlardan oynayabilecek, ilk on birde direkt oynayabilecek yüzde yüz fit oyunculardan hangi ikisinin oynamasını istemezsin? Seri ile Onyekuru der bence.
Muhtemelen. Muhtemelen. Tabii yani mesela Fenerbahçe bu sorunu çözdü. Falet'le ilgili. Bugün tam onunla ilgili haberler çıktı. Ay biz bu sorunu çözdük dedi. Şimdi bu işte kiralık futbolcuların geri dönmesi, e, geri çağrılması veyahut da maaşlarının ödenmesi. Mesela Gaziantep'te de Maxim benzer bir problem yaşanmış. Gaziantep konuyu çözmüş. Galatasaray neden burada bu sorunu çözemedi? Ben açıkçası anlayamadım.
Birinci boyut o, içsel boyut. Dışsal boyutu da abi Monaco çok iyi para verdi Onyekuru'ya ve biraz da şey mesajı da vermek istiyorlar gözüküyor. Yani bu boşluğu değerlendirip kardeşim artık kiralamayacağız, verin parasını alın kim almak istiyorsa diye.
Bakalım.
Çünkü çok fazla adı geçiyor. Çok takımla, sadece Türkiye'den değil başka liglerdeki de hak ediyor da bunu. Yani daha bence gelişime açık oyuncu ama Onyekuru'ya sorsan o çok seviyor Galatasaray'ı. Yani böyle yakın çevreden, ortak tanıdıklardan, o futbolcu tanıdıklardan söylediği. Abi gerçekten tam sen dersin ya, ya bu oyuncu yabancı denir mi Alex'e işte şeye Sosa'ya falan filan. Mesela yabancı kuralı. Ya Sosa'nın eşi bak sırf hani mesaj vermek için dövmeyi de yaptırmış ay yıldızlı yani.
Ee, bir de yenge yazmış alt.
Daha ne yapsın yani? Ya yenge yazmış bir de Türkçe abi. Şimdi bunlar yabancı mı Allah aşkına, o mu yabancı ya?
Ona yenge dedikleri için.
Yoksa dünyanın parasını alıp sırf Türk pasaportu var diye, ki daha önce de hiç Türkiye'ye gelmemiş futbol dışında ama Türk pasaportu var. O mu Allah aşkına yabancı? Kim? Takıma kim faydalıysa o yabancı değil. Takıma kim faydasızsa o yabancı benim için. Mesela Onyekuru o açıdan da önemli eksik. Ya Fatih Hoca'nın o bakışında şu da var. Bu şartlarda, bu yetenekteki oyuncuyu Galatasaray'a şu anda Türkiye Ligi'ne getirmek hiç kolay iş değil. Galatasaray o geçen geldiği dönemlerde ona çok değer verildiği, orada kendini çok iyi yüzde yüz de oynayabildiği ilk yer olduğu için.
Tabii.
Everton'da oynayamıyor abi, devamlı kiralık kiralık yedek yedek. E Monaco alıyor, orada da oynayamıyor. Birden üç beş ikiye diyor. Ya Slimani Türkiye'de dökülüyor, Monaco'ya bir gidiyor gol olup yağıyor. Sen Onyekuru'yu bekliyorsun. Niye? üç beş ikiye döndüler, Onyekuru'ya yer yok. En iyi oynadığı yer. Ayrıca bir Trabzonspor'da Pereira yokken de iki kere tehlikeli bir kozdu.
Daha da büyük sorun yaratırdı. Doğru.
Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi yarınki maç öncesinde Trabzonspor'da Pereira yok. Diğer e, Ekuban zaten dönmüştü. Nwakaeme de döndü.
Maç kadrosunda varlar.
Maç kadrosunda var. Aynen öyle. Galatasaray'da Muslera, Andone, Lemina, Adem Büyük ve doğal olarak Onyekuru bu karşılaşmada oynayamayacaklar. Yarın akşam bu maçı zaten uzun uzun konuşacağız.
Nwakaeme'yle, Nwakaeme'yle e, şunu söyleyeyim.
Buradan çok
yüzde ellileri bile ligde çok etkili oyuncular. Ama ligin kalanında da lazımlar. Yani bu çelişkiyi çözmek kolay iş değil. Oyuna girecekleri dakika ya da oyuna on birde hangisinin başlayacağı, bunlar çok önemli detaylar. Hüseyin Çimşir Hoca'ya ekstra iş düşüyor bu konuda.
bakalım.
Şimdi biraz Avrupa'ya gidelim, Premier Lig'e gidelim. Ee, aslında ilk transfer olduğu andan itibaren çok iyi performans ortaya koydu Bruno Fernandes, Portekizli futbolcu. Manchester United formasıyla. Bugün de beş ikilik galibiyete bir gol, iki asistlik bir katkı yaptı. Ee, yani sen bu kadarını bekliyor muydun transfer olduğunda?
Tabii ki. Bir kere Manchester United'da böyle bir oyuncu yoktu bir. İki, Sporting'de Bruno Fernandes dışında bir şey yoktu. Bir de o Güney Amerikalı sol beki seviyorum ben, beğeniyorum. Ha, yenisini çıkardılar böyle. Eduardo Quaresma var. Stoper çok iyi genç. Not alın. İlk kez duyanlar.
Bir kere adı Quaresma.
Ee, Eduardo Quaresma. Quaresma ama çalımcı değil bu, stoper. <laughs> Bayağı iyi. Tam tersi de Ricardo'nun. Yani sakin falan. O yaş için çok sakin. Şu gol falan çok iyi. Ee, genel olarak Paul Pogba da daha iş, disiplinli oynuyor. Bir kere böyle taktiksel açıdan şu sorunun çözülmesini sağladı. Pogba Manchester United'da on numara mı oynayacak, sekiz mi oynayacak, ne oynayacak? Ona göre United ne oynayacak? United kontratak ağırlıklı mı oynayacak? Geçen sezon Paris Saint-Germain'in elediği maçta olduğu gibi Solskjaer yönetiminde. Yoksa daha böyle Manchester United Old Trafford'da Old Trafford futbolu oynuyor, büyük oyun. Bu oyuncuyla büyük oyun oynarsın. sekiz oynayabiliyor, on oynayabiliyor, ikinci forvet gibi oynayabiliyor. Duran topları çok iyi kullanıyor. Çok iyi bir oyuncu yani, asistleri çok. Mesela pandemi arasından önce bu programda hatırlıyor musun? Bir tane asisti vardı, mükemmeldi duran toptan.
Ben hatırlamıyorum. Ha, duran top asisti, tamam hatırladım.
Ya müthişti. Evet tabii tabii. Duran top, durmayan top, her numara var. Çok yetenekli bir oyuncu. Portekiz'de
Martial'e attığı pas mı? Martial'e mi?
galiba. Bak Martial de Bruno Fernandes geldiğinden beri eksik parçaydı. Ben ayrıca bu işi böyle Paul Scholes'dan daha iyi bilemem. Paul Scholes dedi ki tamam dedi, budur. E, Bruno Fernandes'ten önce oranın en iyi oyuncusu United'da Paul Scholes'du hocam. Kaç yaşında işte Alex Ferguson geri aldı onu. Hatırlıyor musun?
Evet, emekli oldu, geri döndürdü.
Emeklilikten döndü. Mesela Mata da çok yetenekli bir oyuncudur ama Mata e, Premier Lig sertliğinde light kaldı biraz. Hele son yıllarda yaşı ilerledikten sonra çok teknik oyuncudur. Ama Bruno Fernandes daha güçlü oyuncu Mata'ya göre. Mata daha büyüleyici oyuncudur. İzni, bana kalsa ben seyirci, izleyici olarak Mata'yı izledim, çok mutluyum. Ama teknik direktör olsam ben Bruno Fernandes'i oynatırım. Solskjaer doğrusunu yapıyor. Yalnız bu United'lar çok böyle sizi havaya girmiş görüyorum.
Ne oldu?
Zaten basında da çok adamınız var.
Ne konuda girmişler ama?
Geçen hafta üç dakika otuz yıl sonra gelen Liverpool şampiyonluğunu konuşturdu Nebil Bey.
üç dakika mı?
Ama işte böyle taraflı basın işte gördüğünüz gibi. <laughs> Tabii tabii. Ama on üç dakikadır Manchester United'da Bruno Fernandes konuşuyoruz.
Tamamen bu senin Liverpool tarafgirliğin.
<laughs> Ya ne alakası var?
İstersen City'den City'nin City'nin dört attığı golleri gösterelim istersen.
Yıllarca ağzımızı açmadık be. Ya orada oyunculara oyunculara özellikle işte Trent'le Robertson'a araba kullanırken çevirip test yapsan gelirken maça geçemezlerdi yani, o maça o yüzden çıkamazlardı.
Anladım, peki. Son olarak
Keşke çıkmasalardı yani.
Cristiano Ronaldo e, frikik golü atmaktan bayağı uzaktı. E, ama bunu Torino karşısında e, bir Torino derbisinde kırmayı başardı. Hem de aslında kendi stilinin biraz uzağında bu vuruş.
Yani daha sert vuruşlar yapmayı tercih eder.
Adımlama, bacak açısı aynı ama.
E, o, o değişmez. O onun ne diyelim ritüeli.
Ay onun üzerine vuruşu değiştirmiş.
Evet.
Yani o enteresan.
Aslında kaleci dokunuyor topa. Çıkartabilirmiş yani. Çok da köşeye de gitmemiş.
Abi.
Neyse kırk iki frikik üst üste gol atamadıktan sonra kırk üçüncüde e, bu golü attı. Juventus tabii Torino'yu da yendi ve e, İtalya Ligi'nde zirvedeki yerini korudu.
Lazio büyük düşüş yaşadı pandemi sonrası.
Lazio, evet.
Inter zaten yeni bir kadro, yeni bir şey yapmaya çalışıyor. Şimdi asıl oyuncuyu aldılar. Eşref Hakimi çok iyi transfer Inter için, ben öyle düşünüyorum. Juventus'ta da ya hem Ronaldo var, Dybala. Dybala müthiş gol attı. İlk golü ben çok beğendim.
Evet.
Bak yine ince bilek. Zaten Dybala'yı hepimiz biliyoruz da Dybala'nın şanssızlığı Arjantinli olması. Abi ne yapacağım?
O kadar çok <laughs> hücum oyuncusu var ki değil mi?
Messi, Agüero falan. Juventus'ta ama Ronaldo varken bir şekilde on bire girmeyi başarması Sarri yönetiminde ve Sarri'nin biraz Napoli'deki oyunundan ve Juventus'a ilk geldiğinde oynatmak istediği oyundan Dybala'ya sebep taviz vermesi de Dybala'nın nasıl bir yani özel yetenek olduğunu kanıtlayan cinsten.
Bugün süremizin sonuna geldik. Galatasaray Trabzonspor maçının ardından yine Avrupa'dan da görüntülerle destekleyerek doksan artıda karşınızda olacağız. Hoşçakalın.